Oraya sığmadığı için.
İkinci baskısı mı bu? İkinci baskısı kitabınızın.
Bu ikinci baskı.
Çok güzel.
Evet. Bak Abdullah Gül, Recep Tayyip Erdoğan, onların bizim hakkımızdaki
Çok güzel. Düşünceleri, duyguları.
Yıldırım Akbulut,
Evet.
Cemil Çiçek.
Cemil Çiçek, evet.
Yani ondan sonra geçiyor
Evet. Evet.
dostlar, arkadaşlar.
Hı hı.
Hep de böyle fotoğraflarla da bu annemle babam.
Çok güzel.
Bu kayınvalide, kayınpeder.
Bu kim? Bunlar.
Bu benim torunum, bu da benim hanım.
Ay maşallah. Maşallah. Allah uzun ömür versin.
Amin. İşte böyle gidiyor nişan. Bu kardeşimin nişanı. Benim ortaokul resmi.
Ortaokul yıllarınızda röportajı biz almıştık ya. Ortaokul anılarınızı.
Evet.
Çok güzel olmuştu. Evet.
İşte bu mesela kimin? Abbas Barış, bu benim yeğenim.
Hmm.
O yazmış. Bu lisede.
Bütün akraba, bütün herkes tanıdıklar yazdı sanırım.
Bütün akrabalara değil işte.
Değil de.
Yeğenler yazdı.
Evet.
Sınıf arkadaşlarımdan biraz da ilk orta lise bulabildiğim hepsini.
Hı hı.
Bulup ulaşamadım.
Evet.
Bulabildiğim birkaç kişiye yazdırdım.
Evet.
Yeğenler var işte. Bu kız kardeşimin oğlu.
Evet.
İki erkek kardeşim var. Onların birinin bir oğlu var, birinin iki oğlu var. Onlar var. Muzaffer. Ha, bu işte yeğen Emre Aksu.
Ama
Ha, bu çocuk işte bu yeğenim, bu babası, bu kardeşim, en küçük kardeşim.
çok güzel.
Bu da kayınbiraderin nişan yüzüklerini takıyorum. Bu kimin yazısı?
Kimmiş?
Gözlüğümü takayım ki okuyayım. Asker arkadaşım, askeri.
Hı.
Adı Aydos.
<laughs> Asker arkadaşlarınızla görüşüyor musunuz?
Birkaçıyla görüşüyorum.
Çok güzel.
Hasan Celal Güzel'le Antep'te folklor.
Bu kim? Yusuf Ziya Göksu, kayınbirader.
Kaç kişi var toplamda?
Üniversite imtihanlarına gidiyoruz. İzmir'deyiz. Amcam oğlu bu. Profesör oldu. Kadın doğum profesörü. Emek. Gittik İzmir Efes'te heykelin önünde. İlk Diyarbakır'dan çıkıyoruz.
Çok güzel.
Bu lisedeyken 19 Mayıs'ta. Bu Malatya Emniyet Müdürü iken Malatya Valisi.
Hı hı.
Bu bir şey gezisine çıktık. Karadağ'dan Bosna Hersek'e, hep karadan. Kıyı boyunca bu.
Evet.
Bu güzel bir kasaba Karadağ. Turgut Özal. Ben valiyken makamında.
Allah rahmet eylesin.
Tabii onun hakkında yazısı yok. O vefat etmişti.
Evet.
Bu vefat etmeden aldık Yıldırım Akbulut.
Evet. <laughs> Evet.
Çünkü o da başbakanımdı. Mesut Yılmaz'ı alamadım.
Alamadığınız Allah rahmet eylesin.
Vefat etti. Bu da bir bayramda Cemil Çiçek, benim hanım, bu kimin hanımı bilemedim.
Çekilmiş. Çok güzel.
Yükselen, Hilal Yükselen, amcam kızı İzmir'de oturur. Kocası tabip albaydı, emekli oldu, vefat etti bu. Oğlu, bu da 19 Mayıs spor. Bak ben orada bir şey takımındaydım.
Hı hı.
19 Mayıs'ın gösteri takımındaydım.
Hı hı.
Bunlar normal hani gösteriler yapar. Biz alevli çemberden atlar, süngüden atlar. Biz o jimnastik takımıydık. Bizim sınıf yani. Lisede arkadaşlarla dolaşırken çekmişiz. Lisede, okulun bahçesinde, lisede, ortaokulda.
Hı hı.
Evet, üniversite bu kim?
Kim?
Yüksel. Hasan Celal Güzel.
Hmm. Çok bayağı şey.
Benim hayatımdaki en iyi arkadaşımdı.
Ay.
Bu üniversite birinci sınıfta oturmuşuz sıralarda.
Evet.
Bu Aşık Osman'dır. Çok renkli bir arkadaş. Yeni vefat etti 15 gün evvel.
Allah rahmet eylesin.
Bu hasta şimdi yatıyor Süleyman. Bu İmam Hatip mezunu siyasala geldi. İkinci sınıfta komünist oldu. Onun için ona Çarikov Süleyman derdik. Bu çocuk.
İkinci sınıfta komünist oldu.
Evet. Bu arkadaşım Şeyh Said'in torunu.
Hmm.
Diyarbakır Dicleli.
Hı hı.
Siyasaldan sınıf arkadaşım. Hasan Celal Bakanken bir köyde telefon açılışı yapıyoruz.
Hı hı.
Yine Hasan Celal ve iki tane komutan Antep'in.
Hı hı.
Turgut Bey davet etmişim İçişleri Bakanlığı'na bir plaket veriyoruz. Bu yine lise. En samimi arkadaşım, kardeşim gibi vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Bu yaşıyor, bu yaşıyor. Bu da siyasaldan arkadaşlar. Bu Yozgat Sarıkaya Kaymakam. Yozgat. Yozgat. Yaşar Kemal.
Çok zengin içerikli bir kitap aslında o.
Bu da Yozgat Sarıkaya Kaymakam'da belediye başkanı. Garnizon komutanı astsubay olur orada. Bayram <laughs> şeyi mecliste konuşurken. Vallahi bunu ben de bilmiyorum işte. Çok kalabalık bir resim neresi?
Çok kalabalık bir resim o.
Neresi ne? Bu güzel bak.
Onda resim yok.
Yavuz Donat. Ha, gazeteci Yavuz Donat.
Gazeteci.
Şimdi bu çok tarihi bir resim. İlk defa Özal Bakanlar Kurulu'nu Ankara dışında Atatürk Barajı'nda Urfa'da yaptık. O arkada gözüken Atatürk Barajı'dır.
Hı hı.
Ve o zamanki bütün bakan arkadaşlar. Kamran İnan var. Bayındırlık Bakanı, hep bakanlar.
Aynen.
İlk defa Ankara Madopar çaldı gel çıkar cebinden. Özal.
Allah rahmet etsin.
Amin.
O da bambaşkaydı.
O kimmiş?
Bu polis gününde
Ha.
bunların fotoğrafının arkasına tarih ve kim olduklarını yazmamış.
Aslında olsaydı.
Ya bu şimdi bak, bu da bir ya Bulgaristan'dır ya Romanya'dır.
Aşağı kısmında böyle hani kişilerin güzel olurdu.
Ya işte onu
Hoş olurdu.
Atatürk'e çelenk koyuyoruz. Ergün Altuncu bu ortaokul lise arkadaşım, İsmet Mobilya'nın sahibi. Ha, bu şey Koç. Bir Koç değil de oğlu Rami Koç. Rami Koç. Evet, Tayyip Bey'in başbakanlığı işte. Bir açılıştayız beraber. Kaymakamken bir bayram konuşması. Üniversitede bir şey dinliyoruz, açık oturum. Bu çocuk yeni öldü arkadaşım.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Bazı insanlar bu kadar. İsmet Akyürek. İsmet Mobilya'nın sahibi işte o Ergün. Çin'deyiz, Saklı Kent.
Çin.
Hanımlar hep Pekin'de. Meşhur Saklı Kent.
Tam zamanda gitmişsiniz. Şimdi Çin'e girilmez artık değil mi?
Bu kaymakamken kaymakamlık jipinin arkasına.
Bu nedir? Çok kalabalık.
Bu da çok kalabalık arkadaşlarla ama. Ha, Kemal Baytaş'ın evindeyiz. Süleyman Demir, Cengiz abim, Kemal Baytaş var. Sahil Güvenlik Komutanı Marmaris'te açılışını yaptım. Bu torunlarım. Bu da başka bir fotoğraf. Ha, bu lise, ortaokul lise arkadaşım. Aksu Diyarbakır'ın yetiştirdiği büyük bir kıymetli siyasi okul.
Arkadaşlarınız oldukça fazla kitapta.
Hepsini yazamadım, bulamadım.
Değil mi? Ama bayağı da çıktı. Birkaç kişi çıktı.
Ya, bu bir bayramda asker bayramında. Bu üniversitede ikinci sınıfta adaylığım vardı ya. Aday şeyine basmıştım bu fotoğrafı. Güzel bir fotoğraftı onun için.
Denge ve güven unsuru. Bu siyasaldan arkadaş.
Hı hı.
Yani liseden de beraber okuduk. Siyasalda da beraber okuduk. Bu Suudi Arabistan Kral ve yanındaki iki adamıyla Tayyip Bey, Abdullah Bey ben Çırağan Oteli'nde bir yemekteyiz.
Hı hı.
Yine bir bayram ilçede. Evet, valilik makamında.
Hangisi acaba?
Ha?
Neresi? Ma
Emniyet müdürü olabilir. Bakayım, yok, valilik makamı.
Hı.
Valilik. Bu Gaziantep valisi. Vehbi Dinçerler, Mustafa Taşar. Doktor. Bak bu da vefat etti. Bu Mesut Yılmaz'a çok yardımcı olan bir başhekimdi. İşte geldi milletvekilimiz oldu ANAP'ta. Sonra Mesut Yılmaz'ın kongreyi kazanmasında büyük çabası olan. Canay Koru askerdeki komutanım bir tane var işte burada.
Hmm.
Üsteğmen'di o zaman Canay. Ha bu. Yok şimdi gelecek bu.
Ay ay.
Bizim. Bir tek ben varım subay, bunlar hep erler. Ah komutanım bu.
Komutan.
Bak yok bu benim. Çakı gibi bir yedek subay. Komutanım bu.
Evet.
Bu hariciyeci.
Kim?
Komutan hariciyeci arkadaş ben.
Ha, bu bölümü ayrı tutmuşlar herhalde. Bu askerlik kısmını ayrı tutmuşlar kitapta.
Yok peş peşe geldi.
Peş peşe geldi. Yani onu bir bölüme almışlar.
Bu bak. Bu doçenti sonra profesör oldu. Bu doçenti profesör oldu siyasalda. Bu dekanlıkta yaptı. Güney Devres. Erdem Öney.
Böyle ara sıra açıp kitaba bakıyor musunuz Sayın Bakan?
Yok.
Hani bayağı da bir ömrü var bu kitapta. Çok güzel düşünülmüş aslında.
Çok güzel düşündü.
Değil mi?
Bak Tayyip Bey'le Kopenhag'da Galatasaray'ın şampiyonu <laughs> olduğu maçta.
Evet.
Oradaki, şimdi bu Cemil Çiçek, bu ben.
Evet.
Bunlar işçiler. Tayyip Bey, Cemil Çiçek, ben. Orada yaşayan o şeydeki vatandaşlar. Bir yerde yemekteyiz.
Ben Necati Ali Coşkun, Anayasa Mahkemesi Haşim Kılıç.
Hı hı.
Bunu görmüyorum ki. Ya bu Ramazan Aydın doktorumuz. Fakültede yurt. Odam, yatağım ve dolabım. Vatandaşın tam istediği devlet adamıdır. Ha, Niyazi Öztürk. Sarı, işte bak. Bir piknikteyiz. Sarıkaya Kaymakamıyım. Bu doktorumuz. Bu işte Niyazi.
Sarıkaya neresi? Sayın Bakanım Yozgat.
Yozgat'ın. Bu belediye başkanı, bu hakim, bu hakim, bu oldu. Bu vefat etti. Ağır Ceza Reisiydi İstanbul'da. Bu Alanya'da otelde yürüyoruz. Zeki Alaca. Abdülkadir Aksu 4 işi aksatmadan aynı anda yapabilir. Bu da benim sivil arkadaşlarım. Ha, bu siyaset dergisinin ödül töreni.
Ödül töreni.
Bu bana ödül veriyor. Bu yine bir yabancı devlet adamıyla mecliste konuşuyoruz.
Bu?
Bir yerde bir konuşma yapıyoruz. Yazmadık işte altını. Yazsaydık bunları.
Değil mi? Çok da güzel olurdu tarihiyle beraber.
Evet bak
Nerede? Mekan.
bir fakir aileyi ziyarete gitmişiz.
Değil mi?
Not aldık diyoruz, yardım edeceğiz. Gaziantep. O çok bu bir polis gecesinde bizim hanım pastayı, pasta polis arabası.
Öyle mi?
Pasta.
O pasta mı? Araba gibi duruyor.
Erik'in yaptığı pasta.
Ama çok büyük değil mi?
Çok büyük işte araba neredeyse araba büyüklüğünde. Bu meşhur şarkıcı kadının adı ne?
Kim?
Gülben Ergen.
Ha.
İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah. Onun hanımı ben, bizim hanım ve Gülben Ergen.
Pasta inanılmaz büyük yalnız.
Makam onur veren, makama o onur veren kişinin kendisidir. Ömer Kürkçüoğlu, bu da siyasaldan arkadaşım, profesör. Cidde'de Umre'ye gitmiştik. Cemil Bey, ben, Necati, Hasan Kalyoncu rahmetli. O İçişleri Bakanı iken Şırnak Beytüşşebap'ta korucularla.
Yine oralarda konuşuyoruz. Şırnak herhalde. Yıldırım Akbulut Başbakan. Sınıftayız.
Sizinle röportaj yapmıştık ya Sayın Bakan.
Evet.
O röportajı okuduktan sonra şöyle hep böyle sizinle işte bir yerde konuşmuş, karşılaşmış program, işte birçok yerde sizinle anısı olanların hepsi hep yazdılar bana. Nurcan Hanım, bizim de şöyle bir şeyimiz var. Biz de bakanımıza inanın o kadar güzel dönüşler oldu ki.
Ciddi mi?
Bir de diyorum ya sizin o yani o resmi, küçük çocuklardan da bahsediyorum. Bakın Sayın Bakanım, ufaktan küçücük çocuklardan büyük insanlar, yani büyük yaşlara kadar herkes ya inanılmaz size karşı bir şey oldu. Böyle o hani sempati var yani.
Sempatisi.
Hani o baktılar resimlerinizden falan da böyle hani sizi tanımayanlar da herkes tanıyor ama mesela küçükler bilmiyor.
Doğru. Bilmez.
Benim kızıma dahil olmak üzere anne ne kadar dedi, ne kadar dedi böyle hoş dedi, senin bakanın dedi bana. <laughs>
Afganistan Cumhurbaşkanı Karzai, Pakistan İçişleri Bakanı,
O kimmiş?
siyaset arkadaşları. Bu meclis bak ne güzel. Tayyip Bey, Abdullah Bey, bizim Mehdi Kürşat, İbrahim Şahin, Saffet Arkan Bedük.
Hmm.
Siyasette. Bu hem siyaset hem valilikten, meslekten arkadaşlar.
Evet. Evet. Hı hı. Bu da çok kalabalık.
O çok kalabalık değil.
Oldukça hem de. Kimler var orada bayağı?
Orada bayağı var.
Çok kalabalık.
Bu gözlükle göremiyorum.
Gözünüz ayarlı değil mi?
Evet. İşte hayat en yakın arkadaşım Hasan. Saffet Arkan Bedük üçler. Bu öldü.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Çok iyi bir çocuktu. Esnaftı. Şeyde, Ulus'ta yürüyen merdivenler var ya.
Hı hı. Hı hı.
Oradaydı dükkanı. Bu yine bir faaliyetteyiz biz de. Ha, bu şey Mardin Derzaferan'ı ziyaret ettik. Bu Süryanilerin en büyük kilisesi. Makarios'un bile orada okuduğu söylenir. Orayı geziyoruz, bize bilgi veriyorlar. Ha, yine yüzük takıyorum. Kimin? Kendi kızımın yüzüğünü takıyorum.
Torunlarınız var değil mi şimdi?
Ha?
Torun var sizde şimdi.
4 tane.
Maşallah. <laughs>
Ha, bu da yine yabancı bir Arap. Hangi?
Mehmet.
Kimmiş?
Mehmet. Keçeciler o. En yakın arkadaşlarımdan biri.
Evet.
Bu lise. Malatya Emniyet Müdürü Malatya'ya geldi. Onun koruması. Bu da ben. Turgut Özal, Gaziantep Belediye Başkanı. Arkada Mustafa Taşer. Aliyev.
Siz şimdi Ankara'ya mı gidiyorsunuz yoksa Sayın Bakan?
Yok yok.
Buradasınız değil mi?
Murat'ın evinde. Aliyev'le. Bu da yine bir ülkede karşılaştığımız uçaktan indik.
Hı hı.
Belarus olabilir. Bak bizim hanım o tuz ve ekmek ikram ediyorlar. Kızlardan biri tuz, biri ekmek tutuyor. Bizim siyasal bilgiler, ülkenin inek bayramı var. O inek bayramında ben bu kıyafeti giymişim.
Hı hı.
İşte bu bir kral bir kraliçe seçeriz. Kızılay'dan geçiyoruz da bu at arabası Kızılay'dan yürüyor.
Evet, evet.
Cebeci'den çıkıyoruz. Kızılay Sıhhiye'den dönüyoruz fakülteye. Bu da bir ziyaret ama ki yine fakülte. Böyle arada bir karışma. Ali, Türkmenistan'dayız. Tayyip Bey, ben, Hüseyin Çelik, bu henüz genel başkandır ama başbakan olmamıştı. Oraları bir gezmeye çıktık beraber. Emniyet Genel Müdürü iken ben, Emniyet Müdürü iken bu genel müdür, bu vali. Yine Kınık, İzmir Kınık ilçesi kaymakamıyım, şube başkanı, albay.
Hı hı.
Yine polis günü, polis günü.
O resim de çok güzelmiş.
Necati Çetinkaya,
Evet. Aile.
Alişan.
Alişan. Onun da kardeşi vefat etmiş koronada.
Gittim dün ziyarete.
Evet.
Çanakkale'deyiz. O zamanki askerlerimizin giydiği kepler. Ha. Ali Coşkun var, ben varım, Cemil Bey. Kepler buraya indiği için tanıyamıyorum. Bu Abdullah Gül Cumhurbaşkanı makamında.
Bu?
Van'da açılış yapıyordum ben. Hüseyin Çapkın, Van Valisi Zeki Ergezen, Bitlis milletvekili. Benim ilk seçim afişim.
Bu mu?
87 seçimlerinde adayken bastırdığım ve dağıttığım, astığım ilk seçim afişim.
Oo. Bunu yakın alayım. Şu.
Yine Özal'la.
Turgut Özal var.
Ha?
Özal var. Turgut Özal rahmetli.
Bu Cemil Bey Meclis Başkanı iken meclisin bahçesinde Necati Köksal Toptan, Davutoğlu o zaman daha Dışişleri Bakanı. Başbakan olmamıştı. Ben evet, bir bayramda çelenk koyuyoruz. Yine bir Arap ülkesi ziyaret ediyoruz. Bizi karşılıyorlar. Ali Yüksel kavuştu. Çorum milletvekili arkadaş. Bu da yine bir devlet, ya İçişleri Bakanı ya Devlet Başkanı. O bayraktan çıkaracağız. Bayraktan o daha çok sana nasıl olsa verdik.
Çok güzel. Hemen böyle de çektim ben sizin videonuzu. Ay çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.